Arkadaşlar merhaba. Ben Cihan Önder Günay. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neler öğreneceğiz? Bugün bir tatil planı yapacağız ve nereye gideceğiz? Ne ile veya nasıl gideceğiz? Bunlara bakacağız. Devamında da okuma, anlama çalışmaları yapacağız. Arkadaşlar örneğin soru soruyorum size. Geçen yaz tatile gittiniz mi? Nereye gittiniz? Orada neler yaptınız? Planınız neydi? Oraya peki neyle gittiniz? Nasıl gittiniz? Bunların hepsini konuşacağız. Bu soruların hepsine dersten sonra cevap vereceğiz beraber. Dersimize başlayalım. Şimdi bakın, burada bir aile evde oturuyorlar ve bilgisayardan bir şeylere bakıyorlar. Nelere bakıyorlar? Kim bunlar? Ahmet ve Ayşe. Bakın Ahmet diyor ki, çocuklar salonda sizi bekliyoruz. Hadi gelin, tatilde nereye gideceğiz? Buna karar vermeliyiz diyor. Demek ki bir tatil planı yapacaklar. Çocuklar ne diyor? Tamam baba, hemen geliyoruz. Bakın anne ve babaları bilgisayardan bakmaya başlamış bile ve çocukları çağırıyorlar. Bakın çocuklar geldi. Aile bir arada. Şimdi plana bakacaklar. Ahmet ne diyor? Hangi şehirlere gidebiliriz? Oralarda neler yapabiliriz? Size anlatacağım. Sonra beraber karar vereceğiz diyor. Bakın kaç kişi gidecekler? 1, 2, 3, 4 ve 5. Peki Ahmet ve Ayşe anne baba. Çocuklar kim? Sercan, Esra ve Ömer. Bir aile tatil planı yapıyor. Şimdi baba diyor ki hangi şehirlere gidebiliriz? Oralarda neler yapabiliriz? Size anlatacağım. Sonra beraber karar vereceğiz diyor. Ahmet önce internetten haritalar kısmını aç. Bakın anneleri ne diyor? Sonra da Türkiye haritasını aç ve bakalım. Şimdi karşımızda Türkiye haritası. Bakın Türkiye'de gezilebilecek yerlerin bazıları burada var. Gördüğünüz gibi Ani Harabeleri, Nemrut Dağı, Kapadokya, Aspendos, Efes, Pamukkale, Safranbolu, Sultanahmet Camii. Hepsi arkadaşlar başka başka yerlerde. Haritamız karşımızda. Ayşe ne diyor? Biz şimdi buradayız diyor. Bakın yerlerini söylüyor.
Ahmet diyor ki Nemrut Dağı'nı görmek için nereye? Adıyaman'a gidebiliriz diyor. Bakın Nemrut Dağı ve oradaki tarihi kalıntıları görmek için Adıyaman'a gidebiliriz diyor. Ömer soruyor. Anne, Adıyaman'a neyle gideceğiz? Adıyaman'a uçakla gideceğiz diyor cevap veriyorlar. Bakın Adıyaman'a neyle? Uçakla gideceğiz. Şimdi tatil planı yapıyoruz gördüğünüz gibi. Adıyaman'a Nemrut Dağı'nı ziyaret etmek için gidebiliriz diye söyledi babaları ve devamında da oraya uçakla gidebileceklerini söyledi. Bakın devam ediyoruz. Çocuklar soruyor. Sercan diyor ki Adıyaman'dan sonra nereleri gezeceğiz? Oralarda nereleri gezebiliriz diyor. Adıyaman'dan sonra Şanlıurfa'yı da gezebiliriz. Anne diyor ki Şanlıurfa'da konaklayabiliriz. Yani orada kalabiliriz. Orada Balıklı Gölü ve Göbekli Tepe'yi gezebiliriz diyor. Çocuklar, diğer seçenek Pamukkale. Bakın ilk seçenek Adıyaman. Adıyaman'da Şanlıurfa'yı da gezebilirler. Az önce söylediler değil mi? Nemrut Dağı'nı ziyaret ederler. Sonrasında Balıklı Gölü de ve Göbekli Tepe'yi de gezebiliriz diye söylediler. Şimdi ikinci seçenekteyiz. Çocuklar, diğer seçenek Pamukkale diyor. Pamukkale nerede baba? Pamukkale Denizli'de. Bakın cevap veriyor. Pamukkale Denizli'de oğlum diyor. Yani burada. Biz neredeyiz şu an? Buradayız değil mi? Buradan buraya neyle gideceğiz? Birazdan konuşacağız. Esra soruyor. Denizli'ye neyle gideceğiz? Denizli'ye otobüsle gideceğiz kızım diyor. Bakın. Denizli'ye otobüsle gideceğiz diyor. Şimdi devam ediyoruz. Esra diyor ki orada denizde yüzebilir miyiz? Pamukkale planından bahsediyoruz. Hayır kızım, orada yüzemeyiz. Pamukkale'de doğa turizmi yapabiliriz diyor annesi. Baba, başka nereleri gezebiliriz? Bakın Pamukkale tatil planında konuştuk. Hangi bilgileri verdiler? Orada denize giremeyiz. Orada bir doğa turizmi, bir kültür turizmi yapabiliriz dediler. Peki başka neler dediler? Oraya otobüsle gideceğiz dediler. Şimdi başka bir plandayız. Ne diyor Ayşe? Birçok yere gidebiliriz. Bakın birçok yere gidebiliriz. Ama bizim planımızdaki son yer İstanbul diyor. İstanbul nerede? Burada.
Bakın buradan buraya gideceğiz. Şimdi Esra soruyor. İstanbul'a hangi araçla gideceğiz? Neyle gideceğiz? Ahmet de cevap veriyor babası. İstanbul'a yüksek hızlı trenle gideceğiz kızım diyor. Ankara'dan İstanbul'a yüksek hızlı trenle gideceğiz diyor. Şimdi İstanbul'da neler yapabiliriz anne diye soruyor. İstanbul'da hem kültür hem doğa tatili yapabiliriz diye cevap veriyor babası ve annesi de orada deniz tatili de yapabiliriz. Bakın şimdi son planları, son tatil seçenekleri İstanbul hakkında bazı bilgiler öğreneceğiz. Ve çocuklar soruyor, anne ve babası da tatil seçeneklerini cevaplıyor. Orada neler yapılacağını da anlatıyorlar. İstanbul'da neler yapabiliriz anne diye sordu. Cevap veriyor annesi ve babası. İstanbul'da hem kültür hem doğa tatili yapabiliriz. Orada deniz tatili de yapabiliriz diyor annesi. Tabii çocuklar ne diyor? Sercan ne diyor? O zaman İstanbul'a gidelim diyor. Tüm tatil seçeneklerini karşılıyor İstanbul bu aile için. Tamam, İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'a gitmek için önce ne alacaklar? Ne ile gidecekler? Ne dedik? Yüksek hızlı trenle. O zaman İstanbul'a gitmek için önce tren bileti almalıyız diyor babası. Sercan soruyor. İstanbul'da nerede kalacağız anne? Annesi cevap veriyor. Oğlum orada bir otelde kalacağız. Gitmeden önce otel rezervasyonu yaptıracağız diyor. Şimdi bakın İstanbul'a bir plan yapıyorlar değil mi arkadaşlar? Neyle gidecekler? Trenle gidecekler. O zaman bir tren bileti alacaklar. Peki orada nerede kalacaklar? Bir otelde kalacaklar. Gitmeden önce otel rezervasyonu da yaptıracaklar. Esra ne diyor? Yaşasın! Hadi valizimizi hazırlayalım diyor. Şimdi bakın burada ne var? Ne dedik az önce? Trenle gidecekler. Yüksek hızlı tren bir internet sayfası gördüğünüz gibi tren bileti alacaklar. Yüksek hızlı trenin kalkış saatleri ve varış saatleri yazıyor. Birini seçecekler. Hangi saatte gitmek istiyorlarsa çıkış ve varış saatleri sabah 10'da çıkıyorsunuz, 2'de oraya varıyorsunuz.
Bunu seçiyorlar ve babaları diyor ki işte oldu, biletimizi aldık diyor. Saat 10'da kalkan, 10'da çıkış yapan yüksek hızlı trenden bilet aldılar. Ve bir mesaj geldi bakın. Tarih yazıyor. 8. ayın 5'i 2021 tarihi saat 10 için 21.25 numaralı koltuklar satın alınmıştır. İyi yolculuklar dileriz diyor. Bakın bileti aldılar. Bilet bilgisi aileye mesaj olarak geldi. Tarihi, kalkış saati ve koltuk numaraları yazıyor. Ahmet ne diyor? Şimdi de otelde yer ayırtalım. Sercan soruyor. Kaç gün kalacağız? Annesi 2 gün konaklayacağız. Toplam 3 gün kalacağız diyor. Yani otelde 2 gece kalacaklar ama toplam tatilleri kaç gün sürecek? Toplam tatilleri 3 gün sürecek arkadaşlar. Esra soruyor. Hepimiz aynı odada mı kalacağız anne? Bakın tren biletini aldılar. Şimdi otel rezervasyonunu konuşuyoruz sizinle. Hepimiz aynı odada mı kalacağız anne diye soruyor. Evet, aile odası, tüm ailenin bir arada kalabileceği bir aile odası tercih edeceğiz diyor. Şimdi tren biletini aldık. Sıra geldi otel rezervasyonu ve otel için konaklama satın almaya. Bakın 3 tane otel seçeneğimiz var. Üçü de birbirinden farklı. A otel, B otel ve C otel. Otellerin içerdikleri bilgiler, otelde bize nasıl bir hizmet verecekler bunlar var. Oda kahvaltı, sadece oda veriyorlar ve tam pansiyon, yani her şeyi karşılıyorlar. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği ve tüm etkinlikler, her şey aldığınız fiyatın içinde. Bakın gecelik ücretleri, odaların gecelik ücretleri burada. Bir tanesini seçecekler. Hangisini seçiyorlar? C oteli seçiyorlar ve bunun ücretini de ödüyorlar. Baba ne diyor? İşte oldu. Otelimiz hazır. Tatil başlasın diyor. Bakın tren bileti aldılar. Şimdi de otel rezervasyonunu yaptılar ve bununla ilgili de bir bilgi alıyorlar şimdi. 5-7 Ağustos tarihleri arasında, bakın 5-7 Ağustos tarihleri arasında 5 kişilik rezervasyonunuz oluşturulmuştur. C Otel size iyi tatiller diler. Bakın otellerini seçtiler. Tatile 5'inde başlıyorlardı. Kaçında bitiyordu? 8'inde. Ama 2 gece 3 gün kalacaklar. 2 gece otelde konaklayacaklar. O yüzden 5-7 Ağustos tarihleri arasında 5 kişilik rezervasyon yaptılar.
Ahmet ne diyor? İstanbul büyük bir şehir. Bir plan yapmalıyız diyor. Bakın nereye gideceklerine karar verdiler. Ne ile gideceklerine karar verdiler ve biletlerini aldılar. Nerede kalacaklarına da karar verdiler. Ama İstanbul büyük bir şehir, bir plan yapmalıyız diyor. İstanbul tatili keyifli geçecek. Hadi planımızı yapalım diyor anneleri de. Şimdi bir İstanbul gezi planı yapacaklar. Bakın İstanbul karşımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakalım burada nasıl bir plan yapacaklar. Ayşe diyor ki anneleri, trenden burada ineceğiz diyor. Bakın trenden burada inecekler. Ahmet diyor ki otelimiz burada. Nerede? Otelleri bakın burada. Sercan hemen soruyor. Otele neyle gideceğiz? Önce vapura bineceğiz diyor. Bakın önce vapura bineceğiz, sonra da metroya bineceğiz. Önce vapura, sonra metroya bineceğiz. Şimdi bakın devam ediyoruz plana. İlk gün planımız ne diye soruyor Sercan babasına. İlk gün planımız ne? Babası anlatmaya başlıyor. Otelden çıkacağız. Önce Galata Kulesi'ne gideceğiz diyor. Bakın önce Galata Kulesi'ne gideceğiz. Sonra taksi ile Taksim Meydanı'na gideceğiz diyor. Bakın Galata Kulesi'nden taksiye binerek Taksim Meydanı'na gideceklermiş. Otele tramvayla döneceğiz. İlk gün planı bu. Ziyaret edecekleri yerler Galata Kulesi ve Taksim Meydanı. İkinci gün planına bakalım arkadaşlar. Esra soruyor. İkinci gün planımız ne? Ve annesi anlatmaya başlıyor. İlk önce Galata Köprüsü'nden geçeceğiz. Ve kapalı çarşıda alışveriş yapacağız diyor. Bugün daha tarihi bir gezi planları var. Ne diyor? Sonra Yerebatan Sarnıcı'nı gezeceğiz. Bakın devam ediyorlar. Sonra Yerebatan Sarnıcı'nı gezeceğiz. Oradan Sultanahmet ve Ayasofya Camisi'ni ziyaret etmeye gideceğiz diyor. Bakın bu ziyaretleri de yaptılar. Son olarak da Topkapı Sarayı'nı gezeceğiz ve taksiyle otelimize döneceğiz diyor. Bakın son olarak Topkapı Sarayı'nı gezecekler ve taksiyle otellerine geri dönecekler. İkinci gün planları bu. Peki üçüncü gün planları ne? Bakalım Ayşe yine bize anlatıyor. Üçüncü gün taksiyle köprüden geçeceğiz diyor. Bakın taksiyle köprüden geçeceğiz.
Salacak'ta Kız Kulesi'ne karşı, bakın bir Kız Kulesi var ve Kız Kulesi'ne karşı oturacağız. Orada simit yiyeceğiz ve çay içeceğiz diyor. Sonra vapur ile, bakın buradan vapura binecekler, şu an buradalar. Sonra vapur ile Boğaz turu yapacağız diyor. Bakın vapur ile Boğaz turu yapacağız. Ortaköy'de Mecidiye Camisi'ne ne gideceğiz diyor. Bakın Ortaköy'de Mecidiye Camisi'ne gideceğiz. Son durağımız Dolmabahçe Sarayı. Tatil planımız hazır diyor. Son durakları Dolmabahçe Sarayı ve 3 günlük tatil planını dinlemiş, öğrenmiş olduk bizler de. Çocuklar, uyku vakti. Yarın okula gideceksiniz. Tamam, iyi geceler. İyi geceler. Bakın, bir ailenin tatil planını öğrendik. Şimdi 3 tane arkadaş var. Lale, Merve ve Barış. Barış diyor ki, tatilde nereye gideceğinize karar verdiniz mi? Merve, biz Konya'ya gideceğiz. Lale de, biz Nevşehir'e gideceğiz. Barış, sizin planınız var mı? Bakın tatil planlarını konuşuyorlar. Biz Antalya'ya gideceğiz diyor Barış. Barış Antalya'ya, Merve Konya'ya ve Lale de Nevşehir'e gidecekler. Tatil planları bu. Şimdi bakın ne diyor bize? Ben tatilde Nevşehir'e gideceğim. Sen tatilde nereye gideceksin diye soruyor. Cevap veriyor. Ben tatilde Antalya'ya gideceğim. Siz Nevşehir'e neyle gideceksiniz? Biz Nevşehir'e araba ile gideceğiz. Arkadaşların diyaloğunu bir de burada inceliyoruz. Bakın tatil planları ile ilgili sorular ve nereye gideceklerini dile getirdiler, bize söylediler. Devam ediyoruz. Siz Antalya'da nerede kalacaksınız? Cevap veriyor. Biz Antalya'da amcamın evinde kalacağız diyor. Bakın siz Antalya'da nerede kalacaksınız? Biz Antalya'da amcamın evinde kalacağız. O da soruyor. Siz Nevşehir'de nerede konaklayacaksınız? Yani nerede kalacaksınız diyor. Biz Nevşehir'de otelde konaklayacağız. Nevşehir'de bir otelde kalacaklar. Bakın Merve soruyor. O tatilde nereye gidecek? Cevap veriyor arkadaşı. Lale, Merve ve Barış. Lale soruyor. O tatilde nereye gidecek diye kime soruyor? Barış'a soruyor. Barış ne cevap veriyor? O tatilde Konya'ya gidecek. Onlar Konya'ya neyle gidecekler diye Barış Lale'ye soruyor.
O da onlar Konya'ya tren ile gidecekler diye cevap veriyor. Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tatil planı yaptık. Oralara nasıl gidiyoruz, ne ile gidiyoruz, orada neler yapıyoruz bunları konuştuk. Şimdi de okuma anlama bölümündeyiz. Şimdi bakın, başlığımız şu: Sercan'ın tatil planı. Sercan diye bir arkadaşımız var ve bir tatil planı yapmış ama bu tatilde neler yapacak onlara bakalım sizinle. Metni okuyorum, dikkatlice dinleyin. Sercan bu sene güzel bir tatil planı yaptı. Tatilde İstanbul'a gidecek. İstanbul'a trenle gidecek. Tren garından otele vapur ile gidecek. İstanbul'da müzeleri ve tarihi yerleri gezecek. Orada bol bol fotoğraf çekecek. Onun tatili 4 gün sürecek. 4 günün sonunda, yani tatili bitince Ankara'ya uçakla dönecek. Güzel bir tatil onu bekliyor. Bakın, Sercan'ın tatil planını öğrendik değil mi arkadaşlar? İstanbul'a gidecek, oraya trenle gidecek. Tren garından otele vapurla gidecek. İstanbul'da müzeleri ve tarihi yerleri gezecek ve oralarda bol bol fotoğraf çekecek. Tatil toplam 4 gün. 4 günün sonunda Ankara'ya uçakla dönecek. Güzel bir tatil onu bekliyor. Şimdi sorularım var size bununla alakalı. Sercan tatilde nereye gidecek arkadaşlar? Tatil planını nereye gitmek için yaptı? Sercan tatilde İstanbul'a gidecek. Tamam. Devam ediyoruz. Sercan İstanbul'a ne ile gidecek? Sercan İstanbul'a ne ile gidecek? İstanbul'a trenle gidecek. Bakın, Sercan İstanbul'a trenle gidecek. Bir başka soru. Sercan İstanbul'dan Ankara'ya. Bakın, tatile İstanbul'a gidiyor. Bitince Ankara'ya dönecek. İstanbul'dan Ankara'ya ne ile dönecek? İstanbul'dan Ankara'ya uçakla dönecek. Sercan İstanbul'da nereleri gezecek? Metnimize bakalım. Sercan İstanbul'da müzeleri ve tarihi yerleri gezecek. Şimdi Sercan'ın İstanbul tatil planını konuştuk sizinle. Bir de Erkan'ın Kapadokya tatiline bakalım. Erkan bize neler anlatıyor? Şimdi tatil planları için bizim dikkat ettiğimiz şeyler nelerdi?
Tatil, otel, bilet, valiz ve gezi planı. Bize lazım olan şeyler bunlar değil mi? Bir otel, konaklayacağımız bir otelde rezervasyon yaptırmalıyız. Valizimizi hazırlamalıyız, biletimizi almalıyız ve bir de gideceğimiz yerde nereleri gezeceksek bir gezi planı yapmalıyız. Bakalım Erkan'ın Kapadokya tatilinde bize neler anlatacak? Yaz tatilinde Kapadokya'ya gideceğiz. Abim otelde yer ayırtacak. Orada ilk gün Ihlara Vadisi'ni gezeceğiz. İkinci gün Göreme'de balonları izleyeceğiz. Üçüncü gün Kızılçukur Vadisi'nde gün batımını izleyeceğiz. Bu tatil için şimdiden çok heyecanlıyım diyor. Bakın tatil planında Kapadokya'ya gidecek. Abisi otelden yer ayırtıyor. Bakın yer ayırtacak. İlk gün Ihlara Vadisi, ikinci gün Göreme'de balonları izleyecek. İlk gün Ihlara Vadisi'ni gezecek. İkinci gün Göreme'de balonları izleyecek. Üçüncü gün Kızılçukur Vadisi'nde gün batımını izleyecek. Tatil planı bu. Bakın metnimizin bir bölümü burada. Şimdi 3 tane görselimiz var. Bu yapacağı planlarla alakalı. İlk olarak ne yapacak? Kapadokya'ya gidecek, otelde yer ayırtacak. İlk gün Ihlara Vadisi, ikinci gün Göreme'yi gezecek değil mi arkadaşlar? Göreme'de balonları seyredecek. Üçüncü günde Kızılçukur Vadisi'nde gün batımını izleyecek. Şimdi bunu bir sıraya koyduğumuzda ilk görselimiz hangisi olacak? Bakın gördünüz değil mi arkadaşlar? İlk gün Ihlara Vadisi'ni gezecek. İkinci gün Göreme'de ne yapacak? Balonları izleyecek. Ve üçüncü günde ne yapacak? Kızılçukur Vadisi'nde gün batımını izleyecek. Görsellerimizi eşleştirdik. Şimdi sorularımız var. Onları soruyorum. Erkan ve ailesi tatilde nereye gidecek? Tatilde Kapadokya'ya gidecekler. Peki Erkan ve ailesi ilk gün nereye gezecek? Erkan ve ailesi ilk gün evet Ihlara Vadisi'ni gezecekler. Erkan ve ailesi gün batımını nerede izleyecekler? Bakın üçüncü gün yapacakları bir şey Kızılçukur Vadisi'nde gün batımını izleyecekler. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bugün sizlerle seyahat ve tatil planları yaptık. Nerede konaklayacağız, ne ile gideceğiz, planımız ne, orada neler yapacağız, bunların hepsini konuştuk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.